Hemşirelik Tanı Referans El Kitabı, NANDA, N I C ve N O C'u yani hemşirelik tanı, girişim ve sonuçlarını temel alarak kanıta dayalı güncel, geçerli ve uygulamaya aktarılabilir bilgiler sunar. onuncu baskısı, yaşamın tüm dönemlerinde hastaların sağlık bakım ihtiyaçlarını karşılamak için anlaşılır şekilde yazılmış, geçerli ve güvenilir bakım planları içermektedir. Bu basım yirmi beş yeni hemşirelik tanısına yönelik bakım planları, on dört hemşirelik tanısına yönelik güncellenmiş bilgi ve iki bin on beş iki bin on yedi NANDA standartlarını karşılamak için güncellenmiş tanım ve içerikten oluşmuştur. Her bölümün başında yer alan kanıta dayalı uygulama bölümü, yaşam döngülerinin her bir evresi için kanıta dayalı senaryolar içermektedir. Bu basımda hasta merkezli bakım veya güvenli uygulamalarda hemşireler için kalite ve güvenlik eğitimi kriterlerini karşılayan girişimlerin vurgulaması yeni bir özelliktir. Hemşirelik süreci tüm hemşirelik eylemlerinin temelidir. Hemşirelik Tanı Referans El Kitabı onuncu baskısında yer alan her bakım planı hemşirelik sürecinden yararlanılarak oluşturulmuştur. NANDA onaylı hemşirelik tanılarına yönelik üç yüz kırktan fazla kapsamlı bakım planı kitabın sekiz bölümüne yayılmıştır. Bakım planları önde gelen klinisyen hemşireler, eğitimciler ve araştırmacıları tarafından yazılıp gözden geçirilmiştir. Her bakım planı eksiksiz olarak hazırlandığından ve bağımsız olarak kullanılabileceğinden farklı yerlerde kaynak arama ihtiyacını ortadan kaldırır. Bakım planlarının kariyeriniz boyunca karşılaşacağınız her bir sağlık bakım ortamı için paha biçilemez olduğunu göreceksiniz.